Toplumsal cinsiyet doğuştan gelen bir öz değil. Mesela iş hayatındaki giyim kodları e, kişinin statüsünü ve rolünü doğrudan gösteriyor.
Konuşuyoruz ya, moda sadece kişisel bir seçim değil, aynı zamanda toplumun da bir parçası. Kıyafetler gerçekten toplumsal rollerimizi bu kadar etkiliyor mu Beyza?
Kesinlikle etkiliyor. Çünkü moda yalnızca bireysel bir ifade aracı değil, toplum içinde bize biçilen rolleri de görünür kılıyor. Örneğin iş hayatında koyu tonların tercih edilmesi tesadüf değil. Siyah, lacivert veya gri otorite ve profesyonellikle ilişkilendirir, ilişkilendirilir. Bu aslında ben ciddiyim, kurallara uygun davranırım mesajı verir.
Sanırım insanlara yanlışlıkla bu mesajı veriyormuşum, farkında değilim. Yani renkler ve kıyafetler toplumsal cinsiyet rollerini de yeniden üretiyor diyorsun sen.
Evet, tam da öyle. Ee, Judith Butler'ın toplumsal cinsiyet performativesi e, teorisini hatırlayabiliriz. Önce bu teori nedir ona bir bakalım. Butler bin dokuz yüz doksanda e, Gender Trouble, Cinsiyet Belası adlı kitabında cinsiyetin doğal, sabit ve biyolojik bir gerçeklik olmadığını, aksine toplumsal olarak, olarak inşa edildiğini öne sürdü. Toplumsal cinsiyet doğuştan gelen bir öz değil, İnsanlar toplumsal normlara uyarak tekrar eden davranışlarla, işte giyim, jest, konuşma tarzı gibi kadın ya da erkek kimliğini sahne, sahneliyor. Butler'a göre cinsiyet doğuştan sabit bir kimlik değil, tekrar, tekrarlanan davranışlarla üretilen e, bir performans. Mesela pembe rengin kadınsılıkla, mavi rengin de erkeklikle özdeşleşmesini e, bunu açıklayan çok e, güzel bir örnek olarak gösterebiliriz. Toplum bu renk kodlarını dayatıyor bize. Biz de giyim üzerinden bu kodları içselleştiriyoruz.
Evet, çok haklısın. Ama günümüzde bu sınırlar biraz daha kırılıyor gibi düşünüyorum ben. Sence nasıl?
Evet, kesinlikle öyle. Özellikle genç kuşaklar modayı bu kalıpları kırmak için kullanıyorlar. Ee, Kadınlar erkek giyimine özgü parçalara yöneliyor, erkekler pastel veya pembe tonlarını tercih ediyor. Böylece moda sadece toplumun beklentilerini yansıtan değil, aynı zamanda o beklentilere meydan okuyan bir araç haline de gelmiş oluyor.
Hmm. Peki sadece cinsiyet değil de diğer toplumsal roller de modayla belirleniyor mu?
Evet, mesela iş hayatındaki giyim kodları e, kişinin statüsünü ve rolünü doğrudan gösteriyor. Bir doktorun beyaz önlüğü ya da bir hakimin cübbesi sadece mesleki bir zorunluluk değil, aynı zamanda otorite ve güven inşa eden sembolik giysiler. E, Pierre Bourdieu'nun habitus kavramını e, burada ben önemli buluyorum.
Habitus nedir, bize biraz açıklar mısın?
Tabii ki habitus kavramı e, bireyin toplum içinde edindiği düşünme, hissetme ve davranma kalıplarını ifade eder. Yani bir insanın yaşamı boyunca içine doğduğu aile, eğitim, sınıf ve kültürel çevre tarafından şekillendirilen, e, bedenselleşmiş yani alışkanlık haline gelmiş eğilimlerdir. Bunlara örnek verecek olursam işte çatal bıçak e, tutuş biçimi, ne tür kıyafetlere uygun bulduğumuz, toplumda nasıl oturduğumuz, nasıl kalktığımız, spor veya sanat tercihlerimiz, bunların hepsi habitusun bir parçasıdır.
Hmm, yani kıyafet aslında görünmez bir kimlik kartı gibi bir şey üzerimizde.
Evet, aynen öyle. Bir anne çocuğunu okula bırakırken pratik ve konforlu parçaları seçerken bir avukat mahkemede güçlü ve resmi kıyafetleri tercih ediyor. Her biri o andaki toplumsal rolünü aslında kıyafet aracılığıyla sergilemiş oluyor, sahnelemiş oluyor.
O zaman moda yalnızca stil değil, aynı zamanda bir rol dağıtım mekanizması gibi bir şey.
Rol dağıtım mekanizması çok güzel bir kalıp oldu bu. Çok doğru. Moda bir yandan toplumun bizden beklediği rolleri görünür kılıyor. Diğer yandan e, bize bu rolleri yeniden yorumlama, yorumlama ve dönüştürme gücü veriyor. Yani bir kıyafetle hem uyum sağlayabilir hem de kuralları bozabilirsin.
Sanırım ben biraz bozuyorum çünkü bugün renkli çoraplar giydim. Demek ki kuralları biraz daha esnetmiş oldum.
İşte tam da bu aslında. Modanın en büyüleyici yanı da bu. Toplumsal rolleri ciddiye alırken bir yandan da kendine ait yeni alanlar yaratabilir, e, yaratabilirsin ve kendi yorumunu katabilirsin.
Evet, Beyza, teşekkür ederim bu sohbet için.